Selamünaleyküm canlar. Ee, evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlar. Ben ne yapıyorum şimdi ben? Bugün patates, e, köfte pişireceğim. Yanına da biraz e, şey e, biber de kızartacağım. Karışık. Şimdi domates falan kızartacağım. Patateslerimi soyayım bu arada. Hem de sohbet edelim sizinle. Evet canlar, havalar çok soğuk. Ankara. Ee, eksi on bir dedi az önce Kaan hava durumunu. Elektrikler gitti canlar. Videom karanlık. Yani ne yapalım, mecbur. Yapacak bir şey yok. Elektrikler sabah e, saat dokuz buçuktan beri yok. Ee, bizim buranın, bu bölgenin elektrikleri neden yok bilmiyorum. Belki de büyük bir arıza var herhalde. Ondan olur canlar. Patatesler evin içine sıcakta durunca patatesler hemen şey çıkarıyor. Hemen böyle toprağa atsam bitecek, çucuklamış. Biz öyle deriz, <laughs> bilmiyorum daha. Sizler nasıl dersiniz? Ha, çimlenmiş yani. Ha, bak kadar çimlenmiş. Biz de memlekette cucuklamış diyorlardı. <laughs> Biz de gerçekten öyle söylüyorlardı. Çimlenmeye başlamış. Onları soyayım da hazırlayayım. İnanır mısınız şimdi kaloriferler yanmıyor canım. Doğalgaz yanmıyor ya, elektrik yok ya. Salon o kadar soğuk ki, şimdi soğuk olduğu için salona gidemiyorum. Mutfakta iyi kötü sırtımda yelek falan var ama herhalde biraz sonra sırtıma daha başka bir şey de giyeceğim yani, üşüyorum. Ee, belki de montumu giyeceğim, <laughs> hiç belli olmaz. Üşüyünce montumu ısıtıyor. Ee, ya montunu giyeceksin ya da üstüne bir bebek battaniyesi alacaksın. Başka çare yok çünkü üşüyor. Şimdi sabahtan beri şimdi yanmayınca evin sıcaklığı gitti canlar. İnşallah gelir. Eğer gelmezse ne yapacağız apartmanlarda? Soba kurma imkanı da yok. Soba imkanı yok apartmanlarda. E, mecbur elektrikli soba, doğalgaz kullanılıyor. Vallahi zor yani. Aslında doğalgaz sobası olsa, gerçekten doğalgaz sobası olsa e, çok şey oluyor. E, az yakıyor. Kombi gibi değil. Doğalgaz sobası e, yani çok az yakıyor. Ben Bursa'da e, hem e, doğalgaz vardı evimde, kombi yanıyordu. Hem de sonradan ben kayınvalidemin evine o doğalgaz sobası istemişti. Baktım yani o kadar ısınıyor, elektrik gitse de yanıyor. Sonra ben kendim de yukarı bağlattım.
Ee, iki tane doğalgaz sobası. Sonra onları e, ne yaptık ya? Yani evi sattık. Ee, birini bıraktım herhalde doğalgaz sobasını. Birini aldım kendi kendime. Üç katlı evde. Ee, sonra onu kardeşim dükkanına koymuştu ama sonra abla ben onu sattım dedi. Ee, satmış bize, ne yapacaksınız dedi. Yani satmış. İşte böyle canlar yani. Aslında var ya e, şey olsaydı, dursaydı e, kendi evime mesela oturma odasına onu koyabilirdim. Çok az yakıyor doğalgaz sobası şeyi. Doğalgazı beş yüz liradan fazla yanmazdı yani ayda. Ve sıcacık da oluyor. Ama işte o zaman kiralardaydık. Nereye koyacağız? Getirmediydim Bursa'da. Öyle oldu. Hem de yeniydi benim doğalgaz soba. Bir yıl bile kullanmamıştım. Öyle canlar ya. Şimdi o aklıma geldi. Bir defa Bursa'da var ya üç gün elektrik gitti. Çok büyük bir arıza olmuş. Buzdolapları buzunu çözdürdü mesela. Ee, yani üç gün. O zaman benim evimde tabii şey soğuk. Ee, üst katta kombiydi. Alt katta kayınvalidemde vardı. Ee, kayınvalideme inmiştik. O üç gün boyunca e, kayınvalidemin yanında yiyip içmiştik yemeğimizi. E, aşağıda onlarla kalmıştık yani. Soğuk. Soğuk ya. Böyle kışın ortasıydı. Elektrik arızayı aramak lazım aslında. Saat kaçta gelecek? Ama elektrik arızanın da numarasını bilmiyorum valla. yüz on sekizden öğrenebiliriz ancak yani. Asansör çalışmıyor. O çalışmıyor. Yani öyle canlar. Evet canlar. Ben şunu yıkayayım. Doğrayayım, hazırlayayım. Bu tahtalar bunlar durulayıp kurutuyorsun ama içine su koyamıyorsun. Şişiyor. Şuradan bir şey alayım da içine şey yapayım.
Bir de tarhana çorbası yapacağım canım. Tarhana çorbası da yapacağım. Irmak hasta ya. Bunlar okula gitmemişler. Irmak, Irmak'a iki günlük rapor alacağım. Ama Kaan, Kaan da gitmemiş. Bilmiyorum, ona da bir istesem mi acaba bir günlük? Bakalım sorayım ona da. Bir annesini de arayayım da ne diyecek de. Öyle. Kızartacağım ya. Biraz uzun uzun kızartacağım. Şöyle armut şeklinde. Kürdan gibi kızartmayacağım. Çünkü bunu şeyde kızartacağım. Fritözü kullanamıyorum şimdi. Hmm. Yani ocakta kızartacağım. Biraz armut dilimi gibi açık büyük doğrayayım da. Hmm. Kızartmanın yanında daha iyi olur. Bence. Ben öyle düşündüm şu anda. Ben öyle düşündüm, öyle karar verdim diyelim. Evet canlar ya. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Evet, şimdi neden bahsedelim? Şimdi YouTuber'lardan bahsedeyim biraz yine. Evet canlarım. YouTuber'ların işi gücü yok. Herkes birbiriyle uğraşıyor. Evet, birazcık bakıyorum onlara. Biraz az bir şey. Bazıları para topluyor canım ya. Gerçekten para topluyorlar. Ne kadar arsız, utanmazlar. İşte dün biri bana YouTube kanalı var anladığım kadarıyla. Bana girmiş canlıya. Ee, bir bayan yazıyor. Aa diyor, buraya diyor şey diyor, dilencilik yapmaya mı geldin diyor. Sanki ben canlıda para istiyorum. Sanki ben canlıda para istiyorum. Terbiyesiz. Terbiyesiz yani. Herhalde kendi dileniyor, para istiyor da. Ee, tabii biz de canlı için açınca ne oluyor? Takipçi gelmiyor demek ki. Gocunduğuna göre. Ben öyle tahmin ettim. Evet, Kübra Hanım öyle diyor. Bir Kübra Hanım var. Yani Egeli. O öyle diyor. Ona durma sataşıyorlar, ona durma sataşıyorlar Kübra Hanım'a. Yani o da cevap veriyor. Diyor ki, kimisi diyor kendini bile göstermiyor diyor. Simsiyah diyor bir fotoğrafın şeye karanlıkta konuşuyor diyor. Karanlıkta diyor konuşuyor diyor. Durma diyor benimle uğraşıyor.
E sen karanlıkta konuşuyorsun Kübra'yla ne uğraşıyorsun? Yani karanlıkta. Bir de öyle diyor kadıncağız. Çok az diyor takipçi var diyor. E, dedikoduyla diyor takipçi kazanmaya çalışıyor. Karşı tarafa da diyor şey diyor yalakalık yapıyor diyor şu Giresun'da falan. Maalesef bunlar hepsi böyle yapıyor canlar. Bana da geliyorlar, bana da yani laf atıyorlar. Bana da diyorlar ki sen niye canını açıyorsun? Sen yaşlısın, ihtiyarsın. Ondan sonra. E sen de gençsin ya, sen de gençsin. Sen de niye açıyorsun, gençsin. Evliyse seni e, kocan istemez seni. E, yani sosyal medyada olmanı. Hangi erkek ister? Hiçbir erkek istemez. Vallahi benim oğlum kesinlikle yani karısını sosyal medyaya çıkmasını istemez yani. Kabul etmez. Öyle oy, oyun videoları atıyor benim oğlum. Ama hiç ne çocuğunu geçirir önünde, ara sıra atar. O devamlı yapmıyor işi, o uğraşmıyor çünkü çalışıyor. Çalıştığı için e, oğlumun vakti yok. Yani vakti olmadığı için işte kanal orada duruyor öylece. E, asla yani çocuğunu, eşini geçirmez maalesef. Yapmaz yani. Siz genç olarak ne işiniz var orada sizin maalesef. E, erkek olsa karısı bu sefer işte sosyal medyada <laughs> bazıları bana çünkü ne diyor? Bazıları diyor ben simitçiyim diyor. <laughs> Onu da buradan öpüyorum. Ee, genç bir çocuk ben diyor otuz altı yaşındayım abla ben evlenmek istiyorum diyor. Yavrum diyorum ben de burası yani evlenme yeri değil. Sen burada diyorum bulamazsın burada diyorum. Sen seninle burada sohbet eden karşındaki onun kaç yaşında olduğunu bilemezsin. Ne evli olduğunu bilebilirsin. Hiçbir şeyini bilemezsin. Burası bir tuzak maalesef. Sen dedim çevrende olanı dedim yani. Ya çocuğun biri de diyor ben ah, annemi babamı mı arıyorum diyor, ailemi arıyorum diyor. Herhalde o da çocuk esirgemeden çıktı, yaşı gelmiş çocuğumuzun. Yavrum dedim sen Müge Anlı'ya git dedim yani. Gerçekten dedim Müge Anlı'da köklerini bulursun. Değil mi? Müge Anlı'da köklerini bulur. Yani burada nerede bulsun yani? Maalesef işte e, bayanlarımız kimisinin annesi babası veriyor, kimisinin babası veriyor çocukları evlatlık. E, çocukları veriyorlar canım ya.
Çocukları veriyorlar yani. Doğar doğmaz evlatlık veriyorlar. Bunlar da oluyor yani. Çocuk esirgemeye bırakıyorlar evlatlarını. Üzücü. Üzücü vallahi. Ben vallahi ben üzülüyorum yani doğrusu. Neden öyle yapıyorlar onu da anlamadım işte. Çocuklarını bazı anneler de o kadar koruyucudur ki. Çocuğunu saniye bırakmaz. Tek başına bırakmaz yani. Bırakamaz. Kimseye güvenemez çocuğunu. Bazıları da gidiyor evlatlık veriyor maalesef. Ya o çocuk da sonra geliyor köklerini arıyor. Öyle oluyor canlar. Üzücü üzücü. Yani kötü. Öyle görünce de vallahi üzülüyorum yani. Neden öyle olsun ki? Neden olsun? Oluyor. Hı-hı. Oluyor. Şuna bir su koyayım da geleyim. İki tane patates yeterliymiş ama ben üç tane. Ya. Üç tane koydum. Üç tane. Ay, ay, bir de çatal alayım da. Birazcık da kahvaltı edeyim burada. Canlar ya. Vallahi üşüdüm yeleğimi. <laughs> Bir yelek daha. Ha, üstüne bir yelek daha giyeyim. Evet, öyle yapayım. Üşüdüm çünkü. Üşüdüm. Çok üşüdüm. Bir yelek daha üstüne giyeyim. Ne yaptım ben şimdi? O da krem peyniri kalmış. Ben de bitirmiş. Bilseydim evden getirirdim de. Krem peyniri de istemiyorum. Şimdi ben de ne yapayım? Şurada bir salata yiyeyim. Zeytinyağı damlatsaydım olurdu da. Hı. Damlatmayayım. Olurdu aslında. Hı. Hava soğuk olur. Soğukta inan hiçbir şey canım istemiyor. Gerçekten sizler de böyle misiniz bilmiyorum. Hava soğuk ya canım. Hiçbir şey yapmak istemiyorum şimdi.
Hı. Güzel oldu şimdi. Bir takipçi demiş ya, bir gün çok acıktım da kahvaltı etmiştim. Teyze diyor, şapır şupur yemek yesene diyor. <laughs> Video çekerken yemek yiyeceğim. Şapır şupur ses gider mi gitmez, şapır şupur da yaptığım yok ya. Bunlar da yaygara yapıyor içeride. İkisi torunlar. Acıktınız mı?
Hayır.
Bilmem acıkmadım.
Çok sıkıldım daha doğrusu.
Bir de. Tutayım mı?
Hı hı.
Dayın getirdi bana. Hemen ısıttım.
Dayım mı?
Ha, bir de yaptım işte.
Ha.
Hı. Ben de yiyemedim işte.
Çok sıkıldım.
Açtım. Çok mu sıkıldın?
Evet, niye elektrik ya?
Hmm. İnternet çalışmıyor mu ama?
Hayır. İnternet olmayınca hiçbir şey de olmuyor.
Hmm. Bak internet yok. <laughs> Kırma, bandıra bandıra yiyeyim ben. İnternet olmaz mı çocukların hali yaman canlar.
Ama sen de internetsiz bir hayat yapamazsın.
Ben video çekiyorum bak. Hı. Benim internetim var ya.
İşte internetsiz.
Var.
İşte ben de internetsiz bir hayat yapmam.
Ben video çekiyorum kızım.
Ben iki saattir oturuyorum ya.
Evet canım. E, yeme onu, bir de ısıtacağım. Canlarım hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.